Rüyada çimen görmek, yenilenme, büyüme ve taze başlangıçlar ile ilişkilendirilen bir semboldür. Çimenler, genellikle doğal büyüme ve taze enerji anlamına gelir. Bu rüya, hayatınızda yeni bir başlangıç yapma veya yeni fırsatlar arayışında olma işareti olabilir. Eğer rüyanızda yeşil ve canlı çimenler gördüyseniz, bu, hayatınızdaki taze başlangıçları ve gelişen fırsatları simgeliyor olabilir. Çimenlerin yeşil ve sağlıklı olması, rüyanızın oldukça olumlu bir anlam taşıdığını gösterir. Bu tür bir rüya, duygusal anlamda taze bir başlangıç ve yeniden doğuş anlamına gelir. Çimenler aynı zamanda doğayla uyum içinde olma ve hayatın doğal akışına bırakma anlamına da gelebilir. Bu rüya, dengeli bir yaşam tarzı ve mutluluk ile ilişkilidir. Eğer rüyanızda çiçeklenmiş veya büyümekte olan çimenler gördüyseniz, bu, hedeflerinize doğru ilerlediğinizi ve içsel büyüme sağladığınızı simgeliyor olabilir. Çimenlerin büyümesi, sizi mutlu edecek yeni projelerin ve yeni fırsatların doğmak üzere olduğunu gösterebilir. Ancak, kurumuş veya solmuş çimenler görmek, gerileme, kayıp veya duygusal tükenmişlik anlamına gelebilir. Bu tür bir rüya, hayatınızdaki bazı şeylerin sona erdiğini veya yenilenmeye ihtiyacınız olduğunu belirtiyor olabilir. Bu, bazen geçmişteki olumsuzluklardan kurtulma ve yeniden enerji toplama ihtiyacı ile de ilişkilendirilebilir. Rüyada çimen görmek, aynı zamanda basit ama derin bir huzur ve doğayla barış anlamına gelir. Çimenlerin bulunduğu bir alanda vakit geçirmek, zihinsel ve ruhsal bir rahatlama ve yeni bir huzur arayışı simgeliyor olabilir. Peki siz rüyanızda nasıl çimenler gördünüz? Yeşil ve sağlıklı mıydı? Yoksa solmuş muydu? Yorumlara yazın. Birlikte yorumlayalım. Raptiye siz de rüyanızın anlamını merak ediyorsanız, yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda sizin rüyanızı yorumlayalım.